Selamünaleyküm değerli abiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu akşam canlı mezatımızın olacağı için böyle bir takım kuş göstermek istedim sizlere. Akşamki saat 9'da olacak canlı mezatımıza çıkartacağımız yine banko kuşlardan. Erkeğimiz taklayı dönmüş. Dişimiz çok hazır banko bir kuş. Çok savaşçı bir kuş. Kütür kütür bir kuş. Alan abimiz dişiyi uçuracak hemen. Erkeğe de uçurabilir. Erkeğe taklayı dönmüş. Ama dişiyi hemen uçurabilirsiniz. Çok sert hayvan. Altı üstü çok dolu. Yani böyle bomba gibi bir dişi. Direkt abimiz alacak, uçuracak, seyredecek. Kütür kütür bir dişi. Erkeğe de ona keza yine kütür kütür ama taklayı dönmüş. Dişi bankolardan bankosu yani o derece diyebilirim. Yine saat 9'da bunları da çıkartacağız. Gördüğünüz gibi kuşları ben size şöyle bir de yakınlaştırayım abiler. Şöyle bakın abim kuşlara. Dişiye bakın, erkeğe bakın. Yani bomba gibi kuşlar. Dişiyi içeride çekmek istemiyorum. Kendini sağa sola vurur diye. Yani çok şey bir hayvan. Yani çekmek istemiyorum. Dişi yani öyle fıs bir hayvan değil. Erkek de ona keza. Şöyle bakın abi, ikisi de maviş. Gördüğünüz gibi kusursuz hayvanlar. Direkt uçuracaksınız abi. Direkt. Saat 9'da görüşürüz inşallah. Abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın abiler.